Alo.
Alo, iyi akşamlar.
Alo. Yes.
Alo.
Alo efendim.
Abi iyi akşamlar. Ya ben yabancı dil kursu almak istiyordum.
Yes. Evet.
Yes nedir bu?
Yes, yes. Bu efendim.
Ha, efendim pardon.
Pardon.
Ya abi şimdi ben Kürtçe biliyorum. Hani bazı Kürtçe dillere hakimim yani, evet.
Kolaylık sağlar mı? <laughs>
Kolaylık sağlar mı?
Efendim, bir kere daha söyler misin? Benim Türkçem biraz zayıf. Kusura bakma. Evet.
Şimdi ben Zazaca, Kürtçe biliyorum hani.
Evet.
Ben bunları bilmem. Yabancı dile fayda sağlar mı?
Yabancı dile kesinlikle faydası olur. Ama benim maalesef Türkçem yok. Yani sadece Grek Spart <laughs> biliyorum o kadar.
Hangi milletler?
Valla
Hangi milletlersin?
Yani Türkçe biliyorsunuz ama.
abi sen Türk değilsin mi?
Avustralyalı.
Avustralya. Bu Amerika'nın yanında oluyor değil mi abi?
Aynen, aynen. Yok, Avustralya dünyanın altında oluyor. Kıta.
Almanya tarafı mı?
Almanya tarafı. Anladım abi.
Yok yok, Almanya tarafı değil, o Avusturya. Avustralya dünyanın öbür ucu. Kangurular var ya, kanguru.
Bildim abi, bildim.
Anladım abi, bu kanguru hani zıplayan adam oluyor değil mi abi?
<laughs> Aynen öyle.
Ya vallahi kusura bakma, seni de uğraştırıyoruz burada.
Zıplayan. Aynen öyle.
Ya Mardinli olunca kusura bakma yani böyle oluyor ya.
<laughs> Yok estağfurullah. Estağfurullah. Beni de güldürdün. <laughs> Şimdi
Neyse abi konumuza dönelim.
e, tamam, yok sıkıntı yok.
Şimdi
Sıkıntı yok. Siz nerelerde oturuyorsunuz?
Abi vallahi İstanbul bu Maltepe oluyor değil mi burası?
Maltepe, Maltepe. <laughs> Evet baba.
Yok, Maltepe olmuyor.
Yok.
Abi ben Maltepe'de.
Ha ben Maltepe'de oturuyorum ben abi. Ya yeni geldik biz buraya ya. Seninle anlaşmakta zorluk çekiyorum. Hani Kürtçe söylüyorum, adam anlamıyor bana. Bakıyor diyor ne? Ben diyorum ona çobanı boşi oluyor bana. Yani çok zorluk çekiyoruz yani.
Tabii başı. <laughs> Siz nerelerden geldiniz? Nereden geldiniz?
Mardin'den geldik abi. Mardin, Mardin Midyat.
Mardin'den. Anladım.
Bizim orada hayvanlarımız var. Sen biliyor musun onu?
Vallahi bilmiyorum ama herhalde güzel.
Valla hayvan çok güzel şeydir valla.
Değil mi?
Çiftleştiriyorsun, ürüyor, o yavrularını satıyorsun, para kazanıyorsun yani.
Aynen aynen. Avustralya'da öyle yapıyorlar.
Öyle mi? Avusturya.
Aynen.
Abi, abi
Avustralya.
İnek meşhur değil mi?
Avusturya nasıl bir yerdir?
Güzel güzel. Sıcak.
Sıcak.
Şimdi yanıyor.
Ha, Avusturya'da kaktüs de vardır değil mi abi?
Ne var?
Kaktüs. Hani böyle dikenli ağaç oluyor ya.
Kaktüs. Aynen aynen aynen.
Vay canına. Aynı Amerikan filmi.
Var var.
<laughs>
<laughs> Aa, yemin ederim hiç gülesim yok bu akşam. Var ya. Evet. Aa, isim neydi kardeşim?
Şey mutluyum.
Benim adım Şehmuz abi.
Biz onu bekliyordum zaten. Öyle mi?
Vallahi Şehmuz'dur. Babam koymuş.
Dedemin ismi de şey yapmıştı. Bir kere de benim dedem. Bir kere de.
Şehmuz, Şehmuz. İsmi Şehmuz.
Sen benim babamı tanıyorsun.
Abi sen benim babamı tanıyor musun?
Tanıyorum, tanıyorum.
Adı Cifi Kene'dir vallahi.
Dedem de Cip yani.
Aa, çok güzel.
Ha, dedem de Cifi Kennedy değil mi?
Tamam kardeşim.
Ha, evet.
Yönetim kanka yönetim.
Aynen aynen.
Genel yönetim kurulu başkanıymış yani öyle diyorlar. Ama neyse. Abi kusura bakma akşam akşam seni rahatsız ettik valla.
Çince Çince.
Yok yok. Ne rahatsız ya. Güldürdün beni gece. <laughs> Akşam akşam. Sağ olasın.
Ben Çince
Allah razı olsun.
O, ya, o değil abi, yabancı dil kursu kaç paraya veriyorsunuz siz?
istiyorum abi.
150 saat.
150. Abi 180 olmaz mı?
Daha fazla vermek. <laughs>
Ben Çince istiyorum. Çince Çince. Çince var mı sizde de?
Aa, bu çok iyi oldu ya. <laughs> Aa, tarıyorum sizi herhalde değil mi?
Kafa
Yani.
<laughs>
Suat!
Ya bırak bu işleri ya.
Nereye gidiyorsun sen?
Kim kim?
Hayvanat! Beni görmedi, selam vermedi abi, kusura bakma. Telefonda bağırıyorum ama.
Yok estağfurullah.
Ha, dönüyor geliyor. Buraya gel, eşşoğlu eşek. Gel buraya ha.
Avrat çayı koy.
Adam ol.
Avrat çayı koy.
Avrat! Ya karı! Neredesin sen? Ya hele çayın bitmiş valla.
Ya oğlum tanımayan biri o anda bile bağırıyor diyeceğim.
Geldi. Neyse abi.
Herkesin çay var, Şakir'e çay yok.
Yani evet. Suat geldi. Suat ne olmuş lan? Karıya benzemişsin aynı lan. Abi neyse.
Aa, bak, bak.
İyi akşamlar. Yine konuşuruz seninle.
Sağ ol, iyi akşamlar.
Tamam abi.
Öpüyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Hadi, hadi görüşürüz. Tamam.
Görüşürüz. Sağ olasın abi. Çok güzel oldu. <laughs>